Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün okuldan geldim, biraz yorgunum kardeş ama videolara devam. Bugünkü konum Counter Strike 2 bitiyor ve gerçekten sanırım hileciler bu sefer kazandı. Hani ben fazla bir şey kazanmadım ama bu oyunu Valve kendi elleriyle bitirdi. 10 kişilik ekiple oyun mu kurulur ama? Mesela ben de bir hileciyim. Ve Faceit birkaç kere oynadım. Bana göre değil, hile açılmayan yerde ben yokum hocam. Burada hile açmanın neredeyse mümkünatı yok. Bu anti-cheat sistemini Valve'dan çok daha güzel yaptığı kesin. Bir de oyun niye bitiyor ona gelelim. Counter Strike 2 her gün binlerce oyuncu kaybediyor. Siz de farkındasınız. Siz de bırakmak istiyorsunuz büyük ihtimal. Kaptan gemiyi en son terk eden kişidir. Bu oyun bırakılmaz. Yani hile kullanıyorsanız bırakmayın. Hile vs HVH sunucusuna dönsün burası ya. Değil mi? Bütün sunucularda Mevlana falan açıyorlar. Benim hilemde gerçi Mevlana yok ama Spinbot Mevlana zaten neyse. Ve oyunda gerçekten çok bug var. Oğlum bak, ben bir hile kullanıcısıyım değil mi? Adamın kafasına sıkıyorum. Ben aimbot normalde kullanmam. Adamın kafasına sıkıyorum. Adam ölmüyor. Kendi hilemde sorun var sanıyorum. Yok. Oyunun sıkıntısı. Counter Strike 2'nin sıkıntısı. Amına arkadaşlar bölüyorum, kusura bakmayın ama bir abone olursanız çok sevinirim. Çünkü kanal durumu cidden böyle. Neyse hadi abone olun, videoya devam. Biliyorsunuz Valve'ın yeni bir oyunu çıkıyormuş. Bu oyunda da hile var. YouTube'da birkaç D-Dog mu amına koyayım, benim telaffuz edemiyorum. Okuldan yeni geldim. Yorgunum, benimle oyna. Valve'ın her oyununda hile var neredeyse. Hatta tüm oyunlarında var ama koyayım. Neyse ya, fazla caz yapmaya gerek yok. Niye böyle arkadan seslendiriyorum? Çünkü okul bana bu kadar sıkıntı olmaz sanıyordum. Biraz sıkıntı oluyormuş. O yüzden birkaç tane böyle video gelebilir şu aralar. Ama abone olursanız böyle ben bir motive olurum var ya. Amına korum ortalığın. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. O kadar. Hadi görüşürüz. Bundan sonrası gameplay. İzleyin de izlenme süresi gelsin. Video önerilsin hani.
You say you're a good girl, I say you're a liar.
Öyle yani.
I could such a good girl, love a vampire. Kisses aren't enough, I wanna bite through you. I would never lie to you, I would never fool you. I know that you like me, kiss me with your eyes closed. Kiss me with your eyes closed, with your eyes. I know that's your favorite dress. Set fire to it. I know that you like me, kiss me with your eyes closed. Kiss me with your eyes closed, kiss me with your eyes. I know that's your favorite.
Dress, set fire to it.
I know that you like me, kiss me with your eyes closed. Hate it when you find me, love it when I die slow. She just wanna bite me, I can see her eyes glow. Kill me in my white tee, baby, let my blood flow. Let my blood flow, we just having fun now. Now my blood froze, I can see the sun. Oh, you're the one, no, looking for my love though. Where my love go, baby, where my gun go?
I know that you like me, kiss me with your eyes closed. Kiss me with your eyes closed. Kiss me with your I know that's your favorite dress, set fire to it. I know that you like me.